Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda H K dört yüz on yedi Recamo ile oynuyoruz. Ben dün bir aldım. <laughs> Hasarı otuz üç. Ama kuru kafa ve zırh delici mermi ile otuz dokuz hasara ulaşıyor. Gayet iyi bir hasar. Hadi başlayalım o zaman. Şöyle bir buldum. Biraz oynanmış ama sıkıntı değil. İki el atacağız bugün çünkü.
Hadi gidiyoruz. Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi.
Gördüğünüz gibi dört mermiyle direkt öldürdüm.
Seri katil.
Oo.
İki kişi.
Güzel.
Tam kafadan.
Arkadaşın çok çok fazla lagı var ya o arkadaşın. Işınlandığı için vuramadım çocuğu.
Tam kafadan.
O arkadaşın canı bir. sıfır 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 virgül bir.
Kask koruması.
Oo, kaskımı aldım.
İki kişi. Tam kafadan. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Aa, çıkmam lazım çabuk.
Tam kafadan.
Ah be. Yani üstteki var, onları düşürelim hemen. Altta da biri var.
İki kişi.
Kaçamazsın. Silahın hasarı otuz dokuz.
Tam kafadan.
Görünmezliğin bitsin artık.
Kafa avcısı.
Evet. Ah be.
İki kişi. Kask koruması.
Ah. Her yerden sıktılar ya. yirmi altı gidiyorum. Orada süresi biraz daha iyi olsaydı, yani on dakika olsaydı daha fazla kill alabilirdik. Ama daha yeterli yani.
Kırmızı takım kazandı.
Evet. Daha güzel bir oda bulamaz mıyız acaba şöyle biraz bakıyorum. Hmm, buldum. Evet. Neymiş? Yok. Bu oda olmaz galiba. Başka bir oda bakalım hemen. Hmm. Çöl kampı. Evet, sanırım en iyi oda o odaydı ve biz o odadan çıktık. <laughs> Burada başlayalım ya. Olmadı az gelirse bir elde atarız. Ha, yirmi yedi saniye kalmış. Neyse, önemli değil.
İki kişi. Üç kişi.
Bana öyle gösterme şekerim.
Seri katil. Kırmızı takım kazandı.
Hmm, o da boşalacak mı? Ha,